Mars'ta yaşamak mümkün mü? Kızıl gezegende insanların nasıl yaşayabileceğine dair birçok konu üstünde duracağız. Hazırsanız başlayalım. Mars'ta yaşamak için öncelikle Mars'ta barınabilmeliyiz. Sağlam ve güvenli barınaklar inşa etmeliyiz. Peki Mars'ta nasıl yaşam alanları ve barınaklar inşa edebiliriz? Bu konuyu biraz konuşalım. Mars'ta bir yapı inşa edebilmek için üç D, yani üç boyutlu baskı teknolojisi büyük bir potansiyele sahip. Peki tam olarak nedir bu üç boyutlu baskı teknolojisi? Biraz bundan bahsedelim. üç boyutlu baskı teknolojisi, üç boyutlu nesneleri katman katman oluşturarak basit ve hızlı bir şekilde üretmemize olanak tanıyan bir yöntemdir. Dijital bir tasarımı alır ve bu tasarımı ince katmanlar halinde basarak gerçek bir nesneye dönüştürür. Bu sayede Mars'ta barınaklar gibi karmaşık yapıları bile yerinde ve hızlı bir şekilde inşa etme imkanı sunar. İşte bu teknoloji sayesinde Mars toprağı, yani diğer bir adıyla regolit gibi yerel malzemeleri kullanarak hızlı ve düşük maliyetli yapılar üretilebilir. Bu yapılar önceden tasarlanmış modüller kullanılarak özelleştirilebilir ve genişletilebilir. Ayrıca bu baskı teknolojisi sayesinde Mars'taki sert koşullara ve yüksek radyasyona dayanabilecek yapılar da inşa edebiliriz. Mars'ta yapılar inşa etmek için gezegenin doğal kaynaklarını kullanarak enerji ve malzeme ihtiyacını azaltabiliriz. Örneğin Mars toprağında bol miktarda bulunan demir ve alüminyum gibi metaller yapıların iskeletini oluşturabilir. Ayrıca Mars'taki buz tabakalarından elde edilecek su, beton benzeri yapı malzemeleri üretmek için kullanılabilir. Mars'ta barınaklar inşa ederken yüksek radyasyon seviyelerini muhakkak göz önünde bulundurmalıyız. Radyasyondan korunmak için Mars toprağı ve su gibi doğal malzemelerle yapıları güçlendirebiliriz. Ayrıca Mars'taki lav tünelleri gibi yeraltı alanları da potansiyel yaşam alanları olarak kullanılabilir. Böylece radyasyondan doğal olarak korunmuş oluruz. Peki Mars'ın düşük sıcaklıklarına ve ince atmosferine uyum sağlamak için ne yapılması gerekir? Bunun için Mars'ta inşa edilecek yapılar enerji verimli ve iyi yalıtılmış olmalıdır. Pasif ısıtma ve soğutma sistemleri kullanarak Mars'taki yapıların enerji tüketimini azaltabilir ve iç mekan sıcaklığını dengede tutabiliriz. Unutmamak gerekir ki Mars'ta barınaklar inşa ederken modüler ve ölçeklenebilir tasarımlar kullanmak da önemlidir. Çünkü bu sayede Mars'a yeni malzeme ve ekipman gönderme ihtiyacı azalacak, yapılar ve sistemler yerel kaynaklarla tamir edilebilir ve güncellenebilir olacak. Mars'taki bu barınaklar için enerji ise güneş panelleri ve rüzgar türbinleri gibi yenilenebilir enerji kaynaklarından elde edilebilecek. Bu enerji binaların ısıtılması, su arıtma sistemleri ve yaşamsal destek sistemleri gibi önemli işlevler için kullanılabilecek. Enerji ile ilgili hususlara videonun ilerleyen kısımlarında daha detaylıca gireceğiz. Şimdi devam edelim.
Mars'ta yaşayacak insanlar için güvenli ve yaşanabilir alanlar oluşturmak amacıyla yerleşim alanlarının planlaması da büyük önem taşır. Yerleşimlerin tasarımı, yaşam alanlarını, araştırma tesislerini ve kaynak üretim alanlarını bir araya getirerek etkili bir yaşam ve çalışma ortamı sağlamalıdır. Mars'ta yaşamak için inşa edilen yapıların sürdürülebilir olması da çok önemlidir. Sürdürülebilirlik, enerji verimi iyi olan tasarımlar ve doğal kaynakların akıllı kullanımıyla gerçekleştirilebilir. İnşa edilen yapıların sürdürülebilir olmasının yanı sıra atık yönetimi ve geri dönüşüm sistemleriyle yaşamın sürdürülebilirliğini de sağlamak büyük önem taşır. Barınma üzerine önemli başlıkları tartıştık. Diyelim ki artık başımızı sokabileceğimiz bir takım yapılar var. Peki su ve gıda gibi temel ihtiyaçları nasıl karşılayabiliriz? Biraz da bunları konuşalım. Mars'ta su, buz tabakalarında ve yer altındaki su kaynaklarında bulunabilir. Bu su kaynaklarından yararlanarak insanların içme, temizlik ve tarım gibi temel ihtiyaçları için su sağlayabiliriz. Su kaynaklarını kullanmak için öncelikle buzun eritilmesi ve arındırılması gereklidir. Sonrasında ise suyun depolanması ve dağıtılması için altyapılar kurulmalıdır. Mars'ta su kaynakları sınırlı olduğu için su tasarrufu ve geri dönüşüm sistemleri büyük önem taşıyacak. Dolayısıyla atık su arıtma teknolojileriyle kullanılmış suyu tekrar temizleyerek yeniden kullanabiliyor olmamız çok önemli olacak. Peki ya gıda? Gıdayı nasıl üreteceğiz? Mars'ta gıda üretmek için kapalı tarım sistemleri kullanabiliriz. Bu sistemler kontrollü ortamlarda sebze ve meyve yetiştirmemizi sağlar. Bu sayede Mars'ta sürdürülebilir ve verimli bir gıda üretimi gerçekleştirilebilir. Mars'ta hayvan yetiştirmek zor olduğu için bugün laboratuvar ortamında et üretimi gibi alternatif gıda kaynakları üzerine çalışmalar yapılmaya devam ediliyor. Bu yöntemle hayvan hücrelerinin kullanılarak et ürünlerinin üretilebilmesi hedefleniyor. Laboratuvar ortamında et üretimi hem sürdürülebilir bir gıda kaynağı sağlayabilir hem de Mars'ta yaşayan insanların protein ihtiyacını karşılayabilir. Tabii mesele sadece üretmek değil, aynı zamanda bu ürünleri düzgün koşullarda saklayabilmek de önemli. Mars'ta üretilen gıdaların saklanması ve dağıtılması için enerji verimli ve uzun ömürlü saklama sistemleri kullanılmalıdır. Bu sistemler gıdaların tazeliğini ve besin değerini korurken aynı zamanda enerji tüketimini minimize eder. Su ve gıda bölümünde konuştuktan sonra şimdi biraz da Mars'taki oksijen sorunu ve bunun nasıl çözülebileceği hakkında konuşalım. Oksijen bildiğiniz üzere insanların yaşaması için olmazsa olmaz bir element. Yani Mars'ta yaşamı mümkün kılmak adına oksijen üretmeyi başarmamız gerekiyor. NASA'nın Mars iki bin yirmi görevi kapsamında MOXIE adlı inovatif bir teknoloji Mars'a gönderildi. MOXIE, Mars atmosferindeki karbondioksiti oksijene dönüştürmeyi amaçlayan bir deney. MOXIE, karbondioksiti ısıtarak ve elektrik akımıyla ayrıştırarak oksijen üretiyor ve bu işlem Mars atmosferindeki karbondioksitin yüzde doksan altısını oksijene ve karbon monoksit gazına dönüştürüyor. MOXIE deneyi küçük ölçekte oksijen üretmeyi başarmıştır. Ancak Mars'ta sürekli olarak yaşayacak insanlar için yeterli miktarda oksijen sağlamak adına bu veya benzeri bir teknolojiyi büyük ölçekte uygulamak gerekmektedir.
Bu da enerji kaynaklarının ve üretim kapasitesinin artırılması anlamına gelir. MOXIE'nin yanı sıra başka yöntemlerle de Mars'ta oksijen üretmek mümkün olabilir. Örneğin su elektrolizi ile, yani suyu oluşturan hidrojen ve oksijenin gazlarının ayrıştırılması ile sağlanabilir. Ayrıca bitkiler ve mikroorganizmalar kullanarak da fotosentez yoluyla oksijen üretimi gerçekleştirilebilir. Fotosentez ile bitkiler ve bazı mikroorganizmalar güneş ışığı ve karbondioksit kullanarak enerji üretirken oksijen gibi gazlar da açığa çıkar. Oksijeni bir şekilde elde ettikten sonra Mars'ta üretilen bu oksijenin depolanması ve dağıtılması için de uygun sistemler geliştirilmesi gerekecek. Bu sistemler oksijenin güvenli ve etkili bir şekilde kullanılmasını sağlayarak Mars'ta yaşayan insanların solunum ihtiyaçlarını karşılamalıdır. Mars'taki en önemli konulardan biri ise enerji. Mars'ta yaşamı sürdürülebilir kılmak için enerji kaynaklarını da etkin bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Mars'ta güneş enerjisi enerji ihtiyacının önemli bir kısmını karşılayabilir çünkü güneş ışığı bu kızıl gezegenin yüzeyine ulaşmaktadır. Mars'taki toz ve rüzgar koşullarına dayanıklı verimli güneş panelleri kullanarak bu güneş ışığını elektrik enerjisine dönüştürebiliriz. Güneş panelleri gün boyunca güneş ışığını toplar ve bu enerjiyi Mars'ta yaşayan insanların elektrik ihtiyaçlarını karşılamak için kullanabilir. Mars'ta gün süreleri dünyaya benzer olduğu için güneş enerjisi orada da çok büyük ihtimalle güvenilir ve sürdürülebilir bir enerji kaynağı olarak işlev görebilir. Peki güneş enerjisinden istifade ettik diyelim. Sadece bu kadar mı? Tabii ki değil. Rüzgar türbinleri sayesinde Mars'taki rüzgarlardan da elektrik enerjisi üretebiliriz. Bunun için Mars'ın düşük hava basıncına uyum sağlayabilen ve güçlü rüzgarlara dayanıklı türbinler tasarlamamız gerekir. Yine Mars'ta uzun vadeli enerji ihtiyacını karşılamak için uygun koşullarda nükleer enerji de kullanılabilir. Nükleer reaktörler enerji üretimi için yakıt olarak radyoaktif elementler kullanır ve bu sayede sürekli enerji sağlayabilir. Mars'ta nükleer enerji kullanımı pek tabii ki güvenlik ve atık yönetimi gibi konular dikkate alınarak planlanmalıdır. Bataryalar ve diğer enerji depolama teknolojileri sayesinde üretilen enerjiyi daha sonra kullanmak üzere saklayabilir ve enerji ihtiyacını karşılamak için kullanabiliriz. Mars kolonilerinde kullanılabilecek ulaşım ve iletişim sistemleri üzerine de biraz konuşalım. Mars'ta yaşayan insanların hareket etmesine ve dünya ile iletişim kurmasına olanak sağlayacak bu sistemler kolonilerin başarısı için kritik öneme sahiptir. Öncelikle Mars'ta hareket etmek için özel araçlara ihtiyacımız var. Bunun için Mars'a uyum sağlayabilen, zorlu arazi koşullarında hareket edebilen ve enerji verimli araçlar geliştiriliyor. Bu araçlar Mars yüzeyinde keşif, araştırma ve kaynak toplama gibi görevlerde kullanılabilir. Mars ile Dünya arasında malzeme ve insan taşımacılığı için güvenilir ve yeniden kullanılabilir roket sistemleri veya benzer sistemler de geliştirilmelidir. Enerji verimli motorlar ve hafif malzemeler kullanılarak düşük maliyetli ve sürdürülebilir bir ulaşım sağlanmalıdır. Peki iletişim nasıl olacak?
Mars ile Dünya arasındaki iletişim sağlamak için uydu sistemleri kullanılabilir. Mars yörüngesine yerleştirilecek iletişim uyduları, bilgi ve veri aktarımını sağlayarak Mars'taki insanlar ve dünyadaki kontrol merkezleri arasında sürekli iletişim kurulmasını sağlayabilecektir. Günümüzde bu konuda çalışmalar hala devam ediyor. Mars'taki insanlar ve araçlar radyo sistemleri ile iletişim kurabilirler. Radyo frekansları Mars yüzeyinde ve Mars yörüngesindeki araçlar arasında veri ve ses iletimini sağlar. Bu sistemler Mars'taki operasyonların koordinasyonu ve güvenliği için hayati önem taşır. Mars'ta yaşayacak insanlar haliyle internet ve ağ bağlantısına da ihtiyaç duyacaklar. Mars'ta kurulan yerleşimlerde kablosuz ve kablolu ağ altyapısı ile veri bağlantısı da sağlanmalıdır. Ayrıca Mars'tan dünyaya internet bağlantısı kurmak için gelişmiş iletişim teknolojileri kullanılması da gerekebilir. Dikkat ederseniz bu videonun birçok noktasında sürdürülebilirlikten bahsettik. Yine Mars'ta yaşamın sürdürülebilir olması için insanların sosyal ve kültürel ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak yaşamı zenginleştirecek aktivitelerin planlanması gerekecektir. Mars'taki insanlar için eğitim programları düşünülebilir. Eğitim, Mars'ta yaşayan toplumun sürekli gelişim ve uyum sağlaması için çok önemli olacak. Ayrıca Mars'ta yaşayan insanlar düşük yer çekimi ve farklı atmosfer koşullarına rağmen spor ve fiziksel aktivitelere katılabilecek fırsatlara da sahip olmalıdırlar. Tüm bu etkinlikler insanların fiziksel ve zihinsel sağlığını korumalarına yardımcı olacaktır. Peki insanlar için başkaca nelere ihtiyaç var? En önemli başlıklardan birine geldik. O da sanat. Mars'taki kolonilerde sanat ve kültürel etkinlikler düzenlenerek insanların yaratıcılıklarını ortaya çıkarabilecekleri ortamlar oluşturulmalıdır. Müzik, resim, tiyatro ve sinema gibi etkinlikler tıpkı dünyada olduğu gibi insanların Mars'taki yaşamlarına da zenginlik katabilir. Mars'ta yaşayacak insanların yeni gelenekler ve kültürler oluşturarak bu benzersiz deneyimleri paylaşabilmelerinin çok enteresan olacağı muhakkak. Kim bilir, farklı kültürlerden gelen insanlar birbirlerine öğretecekleri değerler ve yaşamlarını zenginleştirecek deneyimlerle bir araya gelerek yeni bir Mars kültürü yaratacaklar. Sonuç olarak Mars'ta yaşamın gerçekleşmesi ve sürdürülebilir hale gelmesi, bilim ve teknoloji alanındaki yenilikler ve insanların işbirliği sayesinde mümkün olacak. Bu videoyu izleyen siz değerli izleyicilerin ve bizim de içinde bulunduğumuz jenerasyonun Mars ile ilgili gelişmelere kısıtlı süre içinde dahi olsa şahit olması bile çok heyecan verici.